<clears throat> Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün hemen size gün saat tarihleri vereyim. Bugün günlerden 18 Mayıs Cumartesi. Evet. 18 Mayıs Cumartesi ve saatler 18.43. Evet. 18.43. Ben de dedim ki şu videoyu bir yapayım. Kaç zamandır bir anneannemde bir odayı tanıtmıyordum. Dedim ki bir odayı bir tanıtayım. Burada bu videoyu geçmeden önce şöyle bir şöyle bir beğeni patlaması yaparsanız çok mutlu olurum. Ve başlayalım. Ya bu arada bir salonu tanıtacağım. Şöyle bu salonun bir kapısı, giriş yeri burası. Burada da odunlar. Birçok yeri göstermeyeceğim çünkü dağınık. Mesela masayı falan göstermeyeceğim. Burada da koltuk var. Şöyle. Ondan sonra burada kumandalar. Şöyle kumandalar. Sonra masa. Burada da bir tane kulaklık. <laughs> Burada da kardeşimin şeyleri. Burada da dondurma yapıyor. Kardeşim yeri attı. Ondan sonra koltuğun üzerinde bir tane çorap. Ondan sonra
Kardeşimin desene oğlum, benim o.
Yastık ve koltuk.
Ünlü oldu.
Burada da saatimiz var. Burada da klimamız var.
Klima.
Klimamız var. Burada da ışığımız var böyle.
Işık.
Prizli ışık.
Prizli ışık.
Burada kardeşim var. Merhaba. Burada da <laughs> bir yastık.
Yastık.
Sonra bir tane daha yastık burada.
Bir tane daha yastık burada.
Hani burada da bir dakika şey demeyeyim.
Aha da burada da geçebilirsin.
Neydi onun ismi? Çiçek, çiçek. Saksı çiçek.
Saksı çiçek.
Ondan sonra perde, ışık.
Perde, ışık.
Priz de var burada. Ondan sonra burası da balkon.
Balkon.
Bir de şunu da göstermem lazım. Bir dakika, bir saniye. Hemen geliyorum buraya. Burada da benim Ferdi eniştemle teyzem var.
Burada benim
Bir de televizyonumuz var.
Televizyon.
Sonra ejder ama falan ziyaretler burada, bilmem ne burada. Ondan sonra tesbih. Tesbih.
Tesbih niye konuşuyorsun?
Ondan sonra hoparlörler böyle.
Yeah. Ne?
Ondan sonra
My kind Joan.
Başka neyi göstermedim ben ya? Burayı göstermedim.
Ben yeni hesap açacağım.
The hell for the next oh my bedroom.
Perdemiz var burada da böyle koltuğun arkasında bir de perdemiz var. Bir de burada tavanımız var.
Tavanı niye gösteriyor kardeşim? Tavan her yerde var.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ben beğenmedim.
<clears throat>
<laughs>
Diyecek bir şey var mı?
Ne?
Diyeceğim bir şey var mı?
Ne olsun ki?
<laughs> Hı?
Ne olsun ki?
Yani bir derbi skoru ne olur hani?
Hayır ya, şey yapın. Squad Busters'ı ön kayıt olun ki Brawl Stars'ta beleş ödül olur.
Derbi skoru ne olur?
<laughs> Derbi skoru mu?
Hı hı. Yarın akşam.
3-0.
Hı?
3-0. Beni niye çek? 3-0.
Kim alır?
Ben nereden bileyim? Fenerbahçe bence.
Tamam. Ben de tahminim söyleyeyim. Kesin 3-0 değil. Bense ya Galatasaray alır ya da Fenerbahçe 4-1 veya 3-1 alır gibi geliyor bana.
Ebesinin, ha doğru, bir tane atarlar. Onu da yani. Sidik zoru. Ne beni çekiyorsun? Beni çekmenin amacı ne amına koyayım?
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ben beğenmedim.
Bunu nasıl böyle?
Videoyu sakın beğenmeyin.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Takipçi kaybı. Son billur bükücü.
Böyle bir şey yapayım dedim. Ve kaç zamandır bu editör etmiyorum.
Niye çekesin ki zaten? Salak. <laughs>
Bak sürekli evdeyim.
Supercell. Süper.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu bir beğeni butonuna yaparsanız çok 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 mutlu olurum. Burada Instagram hesabım da var.
Bana ne?
Instagram hesabım şu. Ege Kırkık 42 42 Ege. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay.